Evet arkadaşlar, bu bölümde e, JavaScript programlama dilinde operatör önceliği olarak ifade edilen, İngilizcesi Operator Precedence olarak bilinen kavramdan bahsedeceğim. Bu her programlama dilinde var olan bir kavram. JavaScript'te yaratılırken burada kullanılan operatörlerin bir önceliği var. E, şimdi bu slide'ı bir slide moduna geçeyim. Burada da ben de kalemi seçeyim. Ee, şuradan alamadım. Şimdi burada görmüş olduğunuz bir işlem var. Yani matematikte de biz normal matematik işlemlerinde de önceliğin çarpıda olduğunu biliriz. Yani burada önce e, çarpma işleminin birinci aşamada, daha sonra da ikinci aşamada da burada toplama işleminin yapılacağını biliyoruz. Yani sonucun biz otuz beş olarak ekranda göreceğiz. Yani JavaScript'te demek ki bir öncelik var. JavaScript'te derleyicisi de bunu bu şekilde algılıyor. Ee, mesela burada nasıl olacak peki? Şimdi dört çarpı üçü mü önce alacak yoksa sağ tarafta mı, e, sağ tarafı mı önce alacak? JavaScript'te bu üs alma, e, exponentiation dediğimiz üs alma ifadesi öncelikli. Şimdi e, burada e, şimdi birazdan onu göstereceğim. JavaScript bu Mozilla e, org sitesinde bununla ilgili güzel bir e, kaynak var. Onu da beraber inceleyeceğiz. Şuraya bakalım. Yani şurada nasıl olacak? Şimdi burada let A ve B'yi tanımlamışız. Bu A burada ne oluyor? Undefined oluyor. Let B de undefined oluyor. Şimdi burada nasıl yapacak bunu? Önce A'ya B'yi atasa undefined olmaz. Undefined sekize atayamaz. Burada da sağdan sola doğru bir işlem var demek ki. Yani e, aynı zamanda öncelik olduğu gibi nereden başlayacağını da burada right, işte right to left, left to right e, gibi durumlar var. Yani örneğin şurada üs alma operatörü gördüğünde diyor ki ben sağdan başlayacağım. Yani right sağ, e, sola doğru gideceğim diyor. E, eşittir'e birazdan bakacağız. Eşittir'de de yine sağdan sola doğru bir işlem var. E, burada öncelik var. E, yani şuradaki left to right ya- yapmakla birlikte hem, hem toplama hem çarpma burada left to right, ama öncelik e, burada bizim çarpma operatöründe olduğu için e, biz çünkü çarpma burada on iki öncelik derecesi bu gördüğünüz gibi. E, toplama ise ne? Burada on bir. Yani diyor ki önce ben çarpmayı yaparım diyor. JavaScript derleyicisi e, bu öncelik e, kavramına sahip bir şey, sahip biliyor bunu e, ve önce buradaki öncelik sırasına bakarak e, işlemleri yapıyor.
Burada da e, and operatörü var. Şimdi burada ne yapacak? Önce şuraya mı yapacak? iki and iki ne demek? Yani burada true true olarak sayıları iki burada true döner. E, true da bir olur falan gibi bir karmaşıklık var. E, burada da e, bu sol tarafı önce yapacak. Daha sonra sağ tarafı yapacak. Yani üç ikiden büyük mü? Büyük. True. E, iki birden büyük mü? True. Ve sonuçta bir true dönecek. Yani burada Operator Precedence dediğimiz kavram, operatör önceliği, e, JavaScript derleyicisi tarafından hangisinin daha yüksek önceliği varsa ne yapıyor? Ona bakıyor derleyici. Bir gösteriyi burada bitireyim. Buradan bakalım şimdi e, JavaScript e, Mozilla Developer'ın JavaScript dokümanından. Şimdi ne diyor burada dokümanda? Öncelik kavramı var. on sekizden başlatmış. Demiş ki öncelik e, aç kapa parantezde. Yani biz burada örneğin e, x e, pardon x demeyelim, doğrudan sayı verelim. beş çarpı üç artı iki dediğimizde normalde JavaScript derleyicisi bunu önce on beşi hesaplayacaktı, sonra iki toplayacaktı. Ama ben bunu parantezlerle sınırlandırırsam en yüksek öncelik bu oluyor. Yani üç artı iki beş, buradaki sonuç yirmi beş çıkacak. Bunu anladık. Sonraki e, öncelikler ne? Buraya geçiyorum. Fonksiyon çağrıları var. E, bunu şu anda fonksiyonları da görmedik. Daha sonra bir new'in önceliği varmış. İşte logical not'ın e, önceliği on dörtmüş. Burada e, işlemlerde type of'lar var. Buradan itibaren başlıyor aslında. on üç üs alma öncelikliymiş. Yani burada şimdi şurada örneğini yapalım örneğin. İşte burada e, diğer tabı açayım. Bunu temizleyeyim. Şimdi diyelim ki iki tane bizim işte beş üssü üç üssü iki. Şimdi pardon fazla yazdım. Şimdi burada ne yapacak peki? Önce bunu, burayı mı alacak, burayı mı alacak? Burada da şu kural belirlenmiş. Demiş ki ben expono, exponentiation'ı yani üs almayı gördüğüm zaman sağdan başlarım demiş. Right to left. Yani burada sonuç ne olacak? Burası dokuz olacak. beşin de dokuzuncu katını alacak. Bize böyle bir e, sayı çıkıyor. Tabi bunu kafadan yapmamız zor. E, aynı şekilde burada e, çarpma ve bölme işlemleri var. Şimdi burada nasıl davranıyor? Left to right. Yani burada işte on bölü iki çarpı beş dediğinde buradaki sonucun ne çıkmasını bekliyoruz bu mantıkta? Şimdi önce burayı yapsa bir çıkar. Daha sonra burayı yapsa. E, burayı yaptığı zaman da yirmi beş çıkar değil mi? Bakalım şimdi bölme ve çarpmalardaki duruma. Diyor ki ben bölme ve çarpma gördüğüm zaman sol taraftan sağa doğru giderim. Left to right yaparım. Yani burada sonucun biz yirmi beş çıktığını ne yapacağız? Göreceğiz. Bunun gibi toplamalarda işte left to right, e, burada bitwise operatörleri var. Onlara girmiyorum şimdilik. E, küçüktür, küçük eşittir yine left to right oluyor. Yani burada şunu yazalım. Bunu da bir örneğini yapmış olalım. E, üç küçüktür beş büyüktür iki olarak yazalım. Şimdi burada sonuç ne çıkması lazım? Bakalım. False çıkıyor. Neden false çıkıyor burada? E, üç beşten küçük. E, soldan başladı çünkü. Left to right'tan. Buraya e, true yaptı ama true burada sayıda bire dönüşüyor. bir büyüktür iki e, dediği zaman da false olarak bize dönüyor. Yani biz burada şöyle yapsaydık, beş büyüktür üç yapsaydık da da şöyle yapalım. Ee, yine aynı mantık olacaktı aslında. Burada tabii çok e, karışık bir ifade oldu. üç küçüktür bir, e, büyüktür iki olsaydı bu da false verecekti. Ama burada büyük eşittir sıfır yapsaydım burada true değerini alacaktım. Burayı e, soldan başladım. Dedim ki üç birden küçük mü? Hayır değil. False. E, false'u sıfır yaptı. E, büyük eşittir dedim. E, ve burada da e, bana e, evet e, sıfır büyük eşittir sıfır yani true ibaresi döndürdü. Böyle bir e, true'ların da burada ekstradan bir bilgi vermiş olduk. E, sekizinci öncelikte eşit eşittirler var, eşit değildirler var. Bunları da yine left to right'tan başlıyor. Yani burada mesela biz ne yaptık? E, şuradaki şeyde A eşittir B eşittir sekiz dediğimizde e, pardon, bu atama operatörünü biraz daha aşağıda göreceğiz. Assignment. Burada da right to left yapıyormuş. Yani az önce belirttiğim gibi burada e, önce bunu atıyor. Sağdan başlıyorum diyor. Buraya B'yi sekiz atıyor. A'yı da B'yi atayınca burada A ne oluyor? Şurada ekrana şöyle bastıralım şurayı. Bunu alayım. Ne görmüş olalım. Bir temizleyeyim artık. E, yaptığım zaman benim ekrana ne yapıyorum? sekiz olarak bastığımı burada görüyorum arkadaşlar. Evet, operatör önceliğimiz e, bu şekilde. Bir sonraki videoda yine JavaScript'in farklı konularıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.